Evet arkadaşlar, e, ben de artık YouTube'da vlog video çekeceğim. Allah nasip ederse. Ben karton topluyorum arkadaşlar. Şöyle arabamı göstereyim size. Karton almaya geldim. Şöyle benim karton topladığım arabam. Şöyle arkadaşlar. Bugün de çiğ köfteci kardeşimin yanına geldik. Büşra'nın. E, motorumun şarjı bitti. Motorumun şarjı bittiği için ben de buraya park ettim. Ee, arkadaşlar şöyle bir açıklama yap. Arkadaşlar şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Ben normalde dokuz yaşından beri karton topluyorum. Ee, normalde kaktırma el arabasıyla topluyordum kartonumu. Ya güzel olmadı herhalde video. Ama kırparım buradan. Kırpmayı öğrenebilirsem kırparım. İnşallah izlersiniz ya. Gerçekten. Ee, ben de bir şeylere e, varmak istiyorum. Yani tam konuşamıyorum da. Yani siz benim ne demek istediğimi anladınız. Ee, ben dokuz yaşından beri karton topluyorum. Ee, babam da karton topluyor. Annem de topluyordu. Şu an annem toplamıyor. beş aylık bir bebeğim var. Ee, onu anama bırakıyorum. Annem bakıyor. Allah razı olsun, hakkını ödeyemem. Ben de Denizli'de topluyorum kartonu. Belli bir e, çevrelere, çöplüklere falan gidiyorum. Burada da artık YouTube'da da bir videolara başlayacağım. E, yirmi dört yaşındayım. E, Afyonluyum. Afyonlu hemşerilerime selam olsun buradan. Koca yörüklerim. Hepinizi çok seviyorum. Denizli'de yaşıyorum. E, işte yeraltı çöplüklerine falan gidiyorum. Şu an bu videoyu çekerken e, bir tane saklama kabı buldum. Ona koydum telefonumu. Böyle e, telefon... Ama müzik çalıyorlar. Neyse burayı da keserim ben. Kesebilirsen keseceğim ama kesemezsem kusura bakmayın. İlk videom ya bu benim. Şey kabul edin bunu. Amatör videolar oluyor ya böyle. Ondan kabul edin. Hani böyle tutacak var da böyle tutuyorlar ya. Ee, normalde Çamlık çöplüğüne falan gidiyorum. Oralardan pet şişe falan topluyorum. Pizza kartonları falan topluyorum. Ee, dediğim gibi Denizli'de yaşıyorum. Kendim. An, e, tripod alacağım işte kendime. Şöyle tutulan tripod deniyor değil mi ona? Dönüymüş herhalde. Pahalı değilse alacağım. Ee, bazı m, sosyal medyalarda e, bir sanayide video attım. Sanayide yanlışlıkla bir video attım. Taslaklara kaydedecekken yanlışlıkla yayınlamışım. üç milyon izlendi videom. İnşallah bu videom da çok izlenir. İnşallah. Ee, Allah kalbimize göre versin. beş dakikalık bir video yapmaya çalışacağım. Ondan kapatıp kapatıp çekiyorum. Hani arada bir kekeliyorum ya arkadaşlar. Hani unutuyorum ne diyeceğimi. Ne diyeceğimi unuttuğum için de öyle oluyor. Daha şey diyelim yani profesyonel bir E, yayıncı değilim yani. Profesyonel bir video çekmiyorum yani şu anlık. Artık size gittiğim belirli yerlerde nasıl karton topladığımı, başıma ne olaylar geldiğini hepsini anlatacağım. Sizinle bazen hani güzel bir takipçiye ulaşırsam sanayi yayınları da yapacağım. Ee, YouTube'dan sanırım yayın da yapılabiliyor artık. Ee, beni sadece takip ederseniz çok sevinirim. Ee, hayatımda hani hiçbir şey, Allah yürü ya kulum dedi mi her şey olur. Ben de inanıyorum yani. Ben de hem karton topluyorum hem de sosyal medyayla uğraşayım dedim. Bilemeyiz yani insanlar için hayat ne fırsatlar sunacak. Yaşamadan bilemeyiz. Ee, Büşra, Büşra kardeşim gel.
Her yerden çık.
Kartonları verdi bana. Çiğ köftecide çalışıyor.
Her yerden çıkıyorsun ama.
Size tanıştırayım. Çok iyi bir insandır. Ee, şey çekiyorum. Vlog mu?
Vlog.
Vlog. Heh. Vlog çekiyorum. YouTube'a gireceğim de. Birleştiriverirsin değil mi bana bu videoları?
Birleştiririm.
Ee, bana öğretecek. Bana çoğu insan dedi ki hani ablacığım e, vlog videolar çek. E, biz seni izleriz dediler. Onlara istinaden çekiyorum bu videoyu. E, benim hakkımda sormak istediğiniz, yani merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazarsanız ben açık açık size söyleyeceğim.
Merak ettiğiniz.
Zaten hiçbir zaman gizli saklı şey işim yok. Kendiniz biliyorsunuz, Denizli'de yaşıyorum. Arkadaşım, arkadaşım. <laughs>
Komagene'de çalışıyorum ben de.
Evet, reklam, reklama giriyor. Niye söyledim? Onu da kırpıver.
Tamam, kırpıyorum hemen.
Kırpıver onu. Onu da kırpacağız. Sizleri seviyorum. En güzeline Yaradan'a emanet ediyorum. Bana abone nereden? Buradan mı oluyordu abone?
Evet, şuradan abone olabilirsiniz.
Evet, şuradan. Şuradan mı buradan mı oluyordu?
Şuradan.
Ha, şuradan bize abone olursa bana bana. Bunu boş verin. Bana abone, bana arkadaşım ya kullanmıyor.
Benim <laughs> Aynen, ben hiçbir şey kullanmıyorum.
Bana şuradan ya da şuradaysa, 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 şuradaysa. Neredeyse abone butonu öğreneceğim ama. <laughs> Takip ederseniz sevinirim. Sizlere en güzelini Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın.